Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nursevin. Bugün sadece iki beze ile milföy şeklinde börek yapacağız. Biraz da çörek tarzı olacak bu börekler. Burada 3 bardak unum var. 1,5 bardak daha ilave ediyorum. Toplamda 4,5 bardak, 5 de olabilir. Şimdi şöyle havuz gibi açıyoruz. Bir çay kaşığı tuz vereceğim. Çok öyle dolu dolu olmasın tuzumuz. İç malzememiz de tuzlu çünkü. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Şöyle havuzumuza dökelim. Aslında 1,5 bardak su kullanmam lazım. 1,5 su bardağı. Bu bardağım benim her zamanki gibi klasik su bardağı. 200 cc geliyor biliyorsunuz. Ben bir bardak su vereceğim. Biraz da arkadaşlar benim kaymaklı bir sütüm var. Kaymaklı sütümden ilave edeceğim. Bu şart değil. Toplamda 1,5 bardak su vermeniz yeterli. Hamurumu kulak memesi kıvamında yoğurup 1 saat kadar dinlendireceğim. Ayrıntıları zaten yazacağım mutlaka açıklamalar bölümüne. Lütfen oradan okumayı ihmal etmeyin. Şöyle unumuzu ortaya doğru alarak hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Kenarda ayrıca bir bardak daha unum hazır bekliyor. Unumu eledim. Ununuzu toparlaya toparlaya yoğurun ve 1 saat kadar, vaktiniz yoksa yarım saatte olur. Fakat ben iç malzememi hazırlarken zaten dinlendirmiş oluyorum. Hamur toplanmaz diye sakın korkmayın. Hamuru sürekli katlaya katlaya yoğurun. Elinize yapışsın, sorun değil. O bir süre sonra çıkacaktır. Zaten temiz elinizle dokunduğunuzda yapışmayacaktır. Genelde hamur kullandığınız elinize yapışır. Ben şimdi tezgaha alacağım. Bir müddet daha yoğuracağım. 4,5 bardak unun haricinde un vermedim.
250 gram kadar kıyma kullandım. Soğanı kavurdum. Hiç yağ kullanmadım. Çünkü kıymam biraz yağlıydı. Zaten böreğimizin iç kısmında da yağ olacak. Fazla yağ kullanmak istemedim. Soğanla beraber kıymamı kavurdum. Biraz maydanoz doğradım. Tuz, karabiber ve hafif çok az kırmızı biber verdim. Böylelikle iç harcım da hazır oldu. Ayrıca açıklamalarda link veririm. Başka iç harçları hazırlamak isterseniz o şekilde videom da var. Hamur dinlenince gerçekten çok güzel oluyor ve açmak daha da kolay oluyor. Bu konuda ben çok becerikli değilim açıkçası. Fakat yapıyorum. Yani sizler de yaparsınız eminim. Çok daha güzelini yaparsınız hatta. Yavaş yavaş 1 santim kalınlığında yufkamızı açıyoruz. Birinci yufkamı açtım, kaldırdım. Sofra örtüsünün arasında bekliyor. Bu yufka ikinci yufkam. Yağınızı çok az eritebilirsiniz eğer tam yumuşamadıysa. Ama mümkün olduğu kadar eritmemeye çalışın. Yumuşak kıvamda olursa iyi olur. Ben tereyağı kullanıyorum. Bu şekilde. Şimdi burayı da yağlayacağım. Şimdi katlıyorum. Ve burayı da yağlıyorum.
Buzdolabında dinlenip geliyoruz. Peynirli de çok güzel olur, patatesli de çok güzel olur, ıspanaklı da olur. İstediğiniz gibi olur. İşte bizim ev ahalisi kıymalı sevdiği için ben kıymalı yapıyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beni bu tarifimle fark ettiyseniz lütfen kanalıma abone olur musunuz? Ve kanalımda gezintilerseniz çok da sevinirim. Çünkü gerçekten bir hayli fazla tarifim var. Mutlaka içlerinden birisi sizin için uygun olacaktır. Yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Bir yumurta sarısı lazım. Bir de keskin jilet tarzı. Ben maket bıçağı kullanıyorum. Temiz bir maket bıçağı. Üzerlerine yumurta sarısı süreceğiz. Maket bıçağıyla da keseceğiz. Fırınımızı benim fırınım istediği için ön ısıtma yapıyorum. Herkes fırınını tanır tabii ki. 150 derecede ön ısıtma yapıp 180 derecede pişireceğim. Bir nevi saya çöreği gibi, Sivas çöreği gibi oluyor. Milföy çöreklerimiz, milföy böreklerimiz. Haydi o halde biz şimdi fırına gidiyoruz. Kıymamın yarısını kullandım. Diğer yarısını başka bir ölçü yapacağım ben. O yüzden ayırıyorum arkadaşlar. Siz 150 gram kıymadan dahi iç hazırlayabilirsiniz.
Havanın bulutlu olması da tabii benim için iyi olmadı. Çekimlerim için kusura bakmayın artık. Ama bakın ne kadar güzel oldular. İnşallah bir tanesini de göstereceğim size şimdi. Sıcak olduğu için pek elleyemedim. Şöyle bakalım hemen. Çıtır çıtır harika milföy böreklerimiz oldu. Şöyle bir tane daha bölelim. Lütfen sesi dinleyin. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça ve dost kalın.